Teyze, nasıl hissediyorsun? Nasıl oldu bu?
İyi ki geldin Tanuca. Baksana neler oldu. Annem seni de soruyordu.
Özür dilerim teyzeciğim. Ben burada olsaydım başına bunlar gelmezdi.
Tanuca, sen geldiğine göre her şey daha iyi olacak.
Mayra, doktor çağırdınız mı?
Evet, şimdi gitti. İlaç verdi ama annem ilaç almak istemiyor. Kendi kendine iyileşecekmiş.
İlaçları niye almıyorsun? İlaç olmadan iyileşmen çok zor. Ben veririm. Hadi. Lütfen.
Ver.
Teyze, sana kaç kere söyledim. Merdivenlerden yavaş yavaş in ve çık, değil mi? Bacakların ağrıyor zaten. Bir şey istediğinde bana söyle.
Yoksa Natasha mı geldi?
O bizimle gelmişti.
Ben bakıyorum.
Gördün mü? Beni nasıl da azarladı. Çok hoşuma gitti ama.
Eskiden sana bir tek ben ihtiyaç duyuyordum. Ama şu anda tüm ev halkının sana ihtiyacı var.
Merhaba.
Rishi, burada ne işin var?
Teyzeyi görmeye geldim, izin ver bakayım.
Rishi, şimdi değil, sonra.
Sonra değil, şimdi.
Lütfen, teyze iyi değil. Hadi evine git lütfen.
Ama bak...
Baba? Ha, aa, hoş geldin.
Çok yaşa.
Biz sonra gelecektik. E, Sonra gidelim dedim ama şimdi gelmek istedi. Beni çok zorladı yani.
İçeri buyurun lütfen.
Hadi.
Ben de içeri girmek istedim ama sen sonra dedin. Ama babam bir dakikada öylece giriyor. Haksızlık. Aşk böyle bir şey değil.
Baba, bu saatte geldiniz ama her şey yolunda mı?
Tanuca kızım, aslında biz buraya Abişek'in teyzesi için geldik. Yani biz onu ziyaret etmek istedik. Merdivenden düştüğünü duydum.
Ha, evet düşmüş düşmüş.
Kızım, aslında Abişek'in teyzesiyle bir anlamda samimiyetimiz oluştu. Ben de onu ziyaret etmek istedim.
E doğru söylüyor ve bunlar da...
Aa, bunlar senin için, yani teyze için. Teyze gülleri çok seviyordu ya ondan. Hı.
Aa, teyze nerede?
Baba, ben...
İyi akşamlar efendim, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Gelin efendim, ben sizi teyzenin odasına götüreyim. Buyurun efendim, lütfen.
Hadi gidelim baba, gel.
Buyurun.
Tamam, hadi.
Aa, bir de eğer bana çiçek alırsan...
Bak durdum. Eğer düşseydin seni yakalardım ve yakalarsam bana yine aşık olurdun ve o zaman...
Kes sesini. Ben onu demeyecektim, başka bir şey söyleyecektim. Sadece kendi isteklerini söylüyorsun. Sadece kendi adına konuş lütfen, olur mu?
Bir şey demedim ki, bekle.
Bir sen eksiktin. Sen evin her köşesine kamera mı koydun? Ne zaman Tanuca'yla konuşsam geliyorsun.
Rishi yok öyle bir şey. Seninle konuşmak istiyorum.
Konuşmak mı? Sen konuş, hayat boyu kendi kendine konuşacaksın zaten. Biz sonra konuşuruz. Ben teyzeyi görmeye geldim zaten.
Tanuca bunu nereden buldu acaba?
Teyze bekliyor. Gel hadi gel gel.
Hiç üzülmeyin ve dert etmeyin. Ne yazık ki hayat böyledir. Her an her şey olabilir. Bağlar da aynı. Çocuklarımız arasında olanlar çok normal. Ama biz yetişkin insanlarız. Ve bağlarımız sağlam.
Merhaba tatlım. Ha bir dakika. Bunlar senin için. Ne güzel değil mi? Senin gibi. Al bakalım. Bunlar bizden. Al.
Bunlara hiç gerek yoktu.
Yok muydu? Bunlar sana iyi gelecek ama. Üzgünsün. Tanuca'yla beni öğrenince üzüldüm biliyorum. Ama inan ki ben seni hala Tanuca'dan çok seviyorum. Gerçekten. Ha bu arada düşmene gerek yoktu. Beni özlediğini söyleseydin ben gelirdim zaten. <laughs>
Rishi, sen gerçekten çok tatlısın.
Hmm, çok tatlı olduğumu biliyorum ama sen daha tatlısın. Sadece beni sevmeni seviyorum. Başkası umurumda bile değil. Ne önemi var ki? Tanuca sen neden duruyorsun? Babam geldi. Çay yapsana hadi.
Tamam, hemen çay yapıp getiriyorum.
Evet hadi.
Bir şey mi dedin?
Bir şey duydunuz mu? Kimse bir şey demedi.
Peki.
Hadi sen çay yap.
Rishi fazla oldu. Kimse onun umurunda değil. Ne isterse onu söylüyor. Sonra da hatasını düzeltmek için saçmalıyor. Kendisi her şeyi düzelttiğini sanıyor ama beni yerin dibine soktuğunu asla fark etmiyor. Neden acaba? Çok aptal. <clears throat> Yine mi sen? Baba, sen miydin? Özür dilerim. Ee, sandım ki...
Sorun değil. Tanuca, biliyorum oğlum seni rahatsız edip duruyor ama o kadar iyi niyetli ki ben bile seni rahatsız etmesine kızamıyorum. Tanuca kızım, biz buraya Abhishek'in teyzesini ziyaret etmek için geldik. Ama doğrusunu istersen ben sana bir şey söylemek istiyorum.
Evet, sizi dinliyorum.
Tanuca, Bugüne kadar senden bir şey istemedim. Seni hiçbir zaman sorgulamadım. Ama bazı ricalarda bulundum. Evden ayrılırken ilk ve son defa senin de benden bir şey rica ettiğini hatırlıyorum. Tanuca kızım, sana o gün hiçbir şey sormamamı istemiştin değil mi? Karışmamı hiç istemedin ve bir şey söylememe ve sana engel olmama izin vermedin. Bunu istemedim. Ne oldu kızım? Nereye gidiyorsun?
Eğer beni kızınız olarak görüyorsanız bana engel olmayın lütfen. Lütfen yalvarırım.
Kızım, çok zaman geçti. Ama bu acıyı gözlerinde hala görebiliyorum. Günler geçti, yıllar geçti. Ama acının geçmediği çok belli. Her şey hala aynı. Acı da aynı. Evet. Hayır kızım, bugün bana izin ver. O gün bana engel oldun. Ama bugün olma. Evden neden gittiğini bana söyle lütfen. Tanuca bak. Ben senin babanım. Bana doğruyu söyle. Bir şey saklama. Güven bana. Lütfen söyle. Evi neden terk ettin? Rishi'ye hiç sormadım bunu. Bunu senden duymak istiyorum. O gün o kapıdan çıkmana sebep olan şey neydi söyle. Neden evi terk ettin?
O gece olanları babama söylersem gerçekten çok üzülür. Sorular soracak ama Rishi ona cevap vermeyecek. Baba oğlum ilişkisi bozulacak. Şimdi doğruları söylersem zamanı geri alamayacağız. Doğruyu söylemek hiçbir şey değiştirmeyecek. Ama evet, babasıyla Rishi'nin arasındaki ilişki yara alacak. Gerçekler felaketten başka hiçbir şey getirmeyecek. O yüzden en iyisi içimde saklamak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.